Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz ve Abrax Park map'indeyiz. <coughs> Ee, birazcık hastayım, o yüzden burnumu çekip öksürürsem falan ee, kızmayın, ne diyeyim yani. Hemen rotama gittim, ortaya gitmedim çünkü rotama yakındım. Biliyorsunuz zaten benim rotamda e, kazma çıkıyor ve clear, clear water mı ne, o adını şu an unuttum, onu açtım. Gördüğünüz gibi su artık e, adamları kolayca görebilirim. Bunu da e, İsmet Regen'in videosunda görmüştüm. Aradım clear water, clear water nerede nerede falan. Sonra buldum. Onun sesi çok güzel biraz. Yüzde bir iyi. <clears throat> Orta, tamam, tamam. <clears throat> Diamond da var, çok güzel. Ee, böyle uzun uzun demeyelim de <clears throat> e, oltamı geliştirdim işte. E, artık birazcık daha iyi olta kullanabiliyorum. Ee, söyledim bilmiyorum. Ee, bu videonun sonunda eğer video çıkarsa söyleyeceğim, çıkmazsa zaten söylersem boşuna konuşmuş olurum bir sürü. Ha, bir de e, konumu söyleyeyim bari. İlk defa bir konu yapmış olacağım. YouTube kapanıyor. Ya kapanıyor değil, kapandı bile de işte e, YouTube'a girebilmek için ben bir video çekip Facebook'ta paylaşacağım. Zaten YouTube'a giremeyenler önce Facebook'taki videomuzu izleyip öyle YouTube'a girip bu videoyu izleyebilir de her neyse işte anladınız siz. Anladınız. Ee, ben YouTube'a girebiliyorum, hatta YouTube kapandı da sanki sadece bende kapanmamış gibi oldu. D N S değiştirerek değiştirmiştim önceden. E, telekomünikasyon gibi öyle bir değişik hata veriyordu bir şeyleri indirirken internetten. O yüzden e, arkadaşıma sordum, böyle böyle işte nasıl düzeltirim dedi. D N S'ni değiştireceksin dedi. D N S'yi ne yapayım dedim. İşte, işte yapacağım D N S'yi söyledi. Ben de değiştirdim işte. Üf, uğraşmaya değmez, ben rotama gideceğim.
Gördüğünüz gibi az önce de olta kullandım yani adamda. Bilmiyorum o kullanmak mıdır değil midir bilmiyorum da yani ben kullanabildiğime inanıyorum. İnşallah geliş, daha da çok geliştirebilirim. Yalnız o adamı alsaydım birazcık daha güçlenirdim. Ya armor olarak. Bak. Bu arada da e, ilk elim yok, yanlış söyledim, ilk elim değil. İkinci elim. Az önceki elde timlere öldüm. E, F beşten arkaya bakıyordum, o yüzden önümü göremedim. Önümde de blok varmış. Bloğa takıldım. O yüzden sıkıştım ve ikili team kesti. Sonra bir tane clean up'çı adam geldi. İkili team'i falan kesti. Öyle olaylar oldu. Ben ölünce biliyorsunuz spectator oluyorum hemen. Spectator'ken işte izledim. Adam <clears throat> ikili team'i kesti. Hem de ayrıca diamond kılıçtım yani. Teamler birazcık benim için zor ya. O taş taş kazma demişim. Demir kazma da yani şu an pek iyi bir silah değil elimdeki. O adamı öldürseydim ta taş taş demişim. Tahta kılıç gelirdi. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum yani. Ee, birazcık şey oldum. Eski. <laughs> Öyle bir şeyler oldu. Ee, bir diamond var. Bir diamond ve çubuk daha olsaydı çok güzel olacaktı. Ee, fakat yok işte. Ne yapalım. Yalnız pek de gelişemedim. Rotamı da yani neredeyse topladım sayılır yani ama ya yarısından çoğunu toplayamadım. Öyle. Oo. Iron kılıç, iron pantolon. Öyle oldu. <clears throat> Hemen yemek ye. Burada falan clean up'a gelmesin. Ee, az önce de oradan biri çıktı. Abim çıktı. Neyse boş verin siz onu. Dur şunu alayım. Bu arada gördüğünüz gibi chain kaskı taktım. Çünkü chain kask e, iron kaskla aynı güçte biliyorsunuz. Ve chain kaskın bir özelliği daha var. E, o özelliği de ateşe karşı koruyor. Yani biraz normal zırhlardan zırhlara göre birazcık daha fazla koruyor. E, o yüzden iyi yani. O yüzden chain'i tercih ediyorum. Tabii chain set olmayacağım. Sadece chain kask yeter. Ee, ben diyordum önceden Allah Allah bunlar neden acaba altınla chain aynı, acaba niye chain kaskı daha çok tercih ediyorlar diyordum ki ya chain kask dedim yanlışlıkla, chain zırhları altınlardan daha çok. Ondan sonra chain'in o ateşe daha fazla dayanıklı olduğunu falan öğrendim. Öyle hadi.
Neyse. Yalnız Ender Pearl'üm falan olsaydı çok güzel olacaktı da. Yok işte. <clears throat> Ya şu adam, şu geminin orada ol-, olan adam birazcık iyi. Yani suda kapışmaktansa havada, havada demişim, blokların üstünde kapışmak daha iyi. Hemen şu adam. Hadi Ender Pearl atmadan bir kere vurayım diyecektim. Tamam. Ee, neredeyse oyundaki herkes burada. Bir kişi şurada, bir kişi şurada, bir kişi şurada, bir kişi de orada. Ee, dört beş kişi yani bu ta-, bu bölgelerde. Geri kalanlar da dağılmış sanırım. Of, vuramadım. Kaçamazsın. Yalnız adamı boostladım. Ha, sağ ol. Kapışmalarında her zaman alttan dalmak en iyisidir de iki adam arasında kaldım. Ender Pearl atmış. Allah, her yerde adam var. Ben hemen şöyle geçeyim. Tamam. Kaç. Çakmak var, çok iyi. Of of, lag oldu. Hemen şöyle kaçmak istiyorum birazcık. Ya gene lag oldu. Hemen şu envanterimi bir boşaltayım, şunu giyeyim hemen. Adam gelmiş. Öl. Hadi az kaldın. Öleceksin. Öldü. Az kaldın nedir? Neyse. Bu adam beni belki alabilir. Hadi. Hadi öldün sen. Hadi. Block it. Uf, öldürdüm. Suya. Uf. Oo, bir kalp. Uf ya. Çok iyi. Az kala yani ölüyordum. Yalnız bu el güzel oynadım diye düşünüyorum. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur. E, lag oldu az önce. Hmm. <clears throat> Şunları da atayım. İki diamond'ım var. Çok güzel. Hemen e, diamond kılıç yapmaya gideceğim.
Ben oturmaktan burun ağrıdı be.
Ee, hemen ortaya gideceğim. Az önce de biri konuştu. İnşallah sesi gelmemiştir. Arkaya müzik koyacağım. O yüzden e, <clears throat> ay iyi ban ban kalmadı ha. Hemen diamond kılıcımı yapmak istiyorum şu adamlar kapışırken. Tamamdır, biri öldü. Gel buraya. Hadi. Öl artık. Lan. Oyun kastı. Of dur. Allah öleceğim. Birazcık kaçarak oynayacağım. Canım az. Evet, çok güzel yakaladım. Kaç. Of. Kaç ya. Bu ne? Yan hadi. Yanmıyor da. Şerefsiz. Lan öl öl. Hera. Hadi bir kalp. Aa. Uf. Aldım. Oh. Evet. Evet. Ee, arkadaşlar e, D N S'yi sekiz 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 sek-, ya, ön üstü full sekiz yaptım. Sonra öbürlerinde sekiz sekiz dört dört yaptım. Alttakini de D N S'yi. Facebook'ta da açıklayacağım zaten D N S'nin ne, ne olduğunu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.